Çarkı çıkarsa yeme challenge.
Felekten ne çıkarsa yeme challenge. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çarkı ne çıkarsa yeme challenge oynayacağız.
Çarkı felekten ne çıkarsa yeme challenge oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çarkıfelekten ne çıkarsa yeme challenge yapacağız arkadaşlar. Bizde böyle telefonda çarkıfelek var arkadaşlar.
Ha ha çarkı felek var arkadaşlar.
Bir dakika, şimdi arkadaşlarımıza gösterelim. Ay. Şimdi arkadaşlar böyle renkli renkli çarkıfeleğimiz var. Böyle gördüğünüz gibi renkler var. Şimdi taş kağıt makas atacağız. Kızlar eğer e, kim kazanırsa ilk önce onun için çevireceğiz. Hadi o zaman ilk önce taş kağıt makas atalım. üç, iki, bir başlayın. Taş kağıt makas atın. Atsanıza çocuklar.
Aa!
İlk önce Melek başlıyor arkadaşlar. İlk önce Melek için çeviriyorum.
Bakın yoksa
Bakıyoruz. Arkadaşlar gri renk çıktı. Bizde gri renk olmadığı için yeniden çeviriyorum. Aa, siyah da yok ama. Başka? Mavi geldi. Mavi bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar kızlar böyle renkli renkli şeyleri sevdiği için biz onlara kırmızı mı, pembe mi, ne bileyim yani öyle şeyler. Mavi de yok arkadaşlar.
evet. Ben bunu ekşi yüzü sevmiyorum ya.
Şey.
Yeşil mi? Aa, yeşil de yok. Evet arkadaşlar yeniden çeviriyorum Melek, Melek'cim sana bir şey gelmiyor şu anda. Yine mi yeşil ya? Arkadaşlar galiba olmayacak yani. Biraz. Yes arkadaşlar, purple yani mor çıktı. Şimdi Melek bu mor renkli şeyi alıyor.
En sevdiğim.
Tofito'yu. Hadi o zaman Nur için çevirelim.
Yiyeceğim onu.
Arkadaşlar Nur için çeviriyoruz gördüğünüz gibi. Nur bekliyor şu anda.
Şunu yiyeceğim.
Beyaz mı? Beyaz bir şey yok ki. Yeniden. Kırmızı. Kırmızı ne var? Ekşi yüz. Nur için ekşi yüzümüzü.
Aa, en sevdiğim.
Şimdi kızlar yesin bakalım. Kızlar açın bakalım.
Ne yiyeyim?
Evet arkadaşlar. Melekçim yer misin? Nerede senin tofitan?
Yedim.
Evet Melek arkadaşlar yiyor şu anda. Hepsini yemek yemen lazım. Şimdi Nurcum açamıyor musun? Ver açalım.
Ben yiyemiyorum.
Açtım.
Evet. Böyle arkadaşlar. Uy, Nur saldı.
Oo! Hı, olsun yandım.
Uy, Nur'un ağzı ekşidi.
Çok şık.
Arkadaşlar Melek'inki çok tatlı, Nur'un yüzü. Nur'un yüzüne bakar mısınız ya? Evet arkadaşlar şimdi ise sıra Melek'te. Melek için yeniden çarkımı çeviriyorum.
Koyayım bunu buraya. Sonra yiyorum.
Turuncu çıktı arkadaşlar. Meleğe turuncu renkli ekşi yüzü. O sarı. Turuncu renkli ekşi yüzümüzü veriyorum.
Ben bunu veriyorum. Bu da orange'dir.
Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerinde civciv var, yani bu sarı renk.
Ne?
Çünkü civciv de sarı renk. Şimdi melek birazcık da meleğin yüzü yani ekşisin.
Orange. Onu birden oluyor.
Patlattı arkadaşlar. Melekciğim getirir misin lütfen bakalım. Evet Melek arkadaşlar açıyor. <laughs> Ağzına saldı.
Açamadım.
Arkadaşlar bu arada kesinlikle arkadaşlar endişelenmeyin. Biz bunların hepsini aldıktan sonra kolonyaladık. Hepsini tertemiz dezenfektan ettik. Şimdi Melek yiyor. Melekciğim açamıyorsansa ver ben açayım iki dakikaya. Şöyle arkadaşlar bunu da ben şimdi ben açamazsam şimdi şey yapacağım da.
Ben açarım.
İlk önce arkadaşlar açıyorum geliyorum. Arkadaşlar açtım, bunu Meleğe takdim ediyorum. <laughs>
Tepsi nerede?
Aa Melek. Evet. Melek böyle yedi. Gördüğünüz gibi bunu yüzü ekşidi.
Tatlı.
Gözleri çıktı.
Tatlıdır.
Melek ekşiyi sevdiği için tabii ki de onun için güzel.
Çiğneyelim.
Şimdi ise Nur için çeviriyorum.
Ben arkadaşlar size söyleyebilir miyim? Bak çoklu çiğnese bu tatlılaşır.
Mavi yok. Melek konuşsun.
Ha ama ben de söyleyeyim ben.
Evet arkadaşlar çiğnedikten sonra tatlılaşıyor. Şimdi Nur için çeviriyorum bunu.
Ben e, acıları da seviyorum aslında.
Beyaz da yok.
Ama
Yeniden çeviriyorum. Ne çıktı? Sarı. Nur'a bunu veriyorum. Al bakalım Nurcuğum, sana civciv çıktı.
Pembe.
Nur bayağı seviyor çünkü mar marshmallow'u.
Anne
Arkadaşlar bunu Melek istiyor çünkü bu Meleğin.
O jöledir. Jöle, jöledir bu jöle.
Sarı Nur'un da pembiş de Meleğin de. Bakalım Meleğe çıkacak mı?
Pembe, işte, pembe çevirdi.
Ekleyin. Şimdi Nur açtın mı canım?
Aç.
Arkadaşlar bakalım.
Açtı eli bıraktı.
Evet arkadaşlar. Nur, Nurcum ellerini lütfen yalamaz mısın?
Hmm, hmm.
Neyse arkadaşlar. Hüplet bakalım.
Hmm.
Bayağı sevdi Nur. Nur orada yesin. Ben de Melek için çarkıfeleğimizi çeviriyorum.
Pembe var ya. Ne kadar hüpletti.
Siyah yok. Onun için yeniden çeviriyorum. Bakalım.
Pembe gelsin inşallah.
Yeşil de yok.
Pembe gelsin.
Melek pembe istiyor. İnşallah Melek'cim istediğini alırsın. Mavi de yok. Yeniden çeviriyorum.
Anne arkadaşlar.
Ya arkadaşlar gri de yok. Ne yapacağız? Melek'cim gelmiyor sana nedense. Mavi de yok. Arkadaşlar ne olacak ya? Evet Melek'cim pembe geldi. Meleğe bu pembe jöleyi veriyoruz. Şimdi Melek de yesin.
Açıram arkadaşlar.
Arkadaşlar açı ikisi de şu anda jölede. Sadece arkadaşlar ikisi kaldı. Bu aslında bu Nur'un arkadaşlar.
Bu bir şey. O ben.
Bunda kime çıkarsa çıkar. Sen yedin bundan. Bu inşallah Nur'a çıkar çünkü bu Nur'un hakkı arkadaşlar. Bu da bakalım kime çıkacak bakacağız.
Arkadaşlar bunu açar mısınız?
Açıyorum arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar Melek için açtım. Şimdi Melek de yiyor.
Ağzımdaki sakızımı çıkardım.
Arkadaşlar Nurcum ver mi bana? Nurcum onun hepsini. Şimdi burada yiyemiyorsun. Videodan sonra bunu veririm, yersin, tamam mı?
Yo, yemek istiyorum.
Tamam o zaman arkadaşlar, Nur bunun hepsini yemek istiyor. Şimdi ben buna bir çözüm bulayım. Evet arkadaşlar, çocuklar böyle yiyorlar.
Ben yedim orada.
Arkadaşlar Melek birazcık yedi. Şimdi ise yeniden kime çeviriyorum kızlar?
Nukuşa.
Nur için çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi böyle çeviriyorum.
Nukuşa.
Nur'a umarım pembe çıkar yine. Ben çünkü pembe o e, Tofito'yu Nur bayağı çok <laughs> istiyor şu anda.
Yapıştı ona arkadaşlar.
Evet.
Yapıştı yapıştı.
Beyaz da yok.
Saçına yapıştı. Arkadaş.
Hı?
Siyah da yok ya. Ne olur ya, pembe gelsin hadi. Arkadaşlarımız için pembe gelsin.
Ben kırmızı.
Ya ama şey de yok.
Pembe.
Nur şu anda baya baya pembe istiyor. Sarı mı? Sarı bir şeyimiz kalmadı ki.
Sarı gitti, sarı gitti. Bakın arkadaşım orada sarı yiyip.
Şimdi arkadaşlar ya kırmızı çıkacak ya da pembe. Başka bir şansımız yok yani.
Sarı nukuş yiyip.
Nasıl şakasın?
Pembe çıktı Nur'a. Gördüğünüz gibi pembe çıktı.
Sana ne değil? Sana yemedim.
Şimdi ise pembe şeyi veriyoruz Nur'a.
Nukuş, nukuşun ağzındaki sakızlar da yoka çıktı.
Tofito'yu.
Odam.
Oha! Arkadaşlar Nur sakızı yutmuş yani.
<laughs>
Şimdi ise Melek için. Zaten arkadaşlar çevirmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi sadece kırmızı kaldı. Bundan Melek yesin. Hadi Melek.
Galip ben oluyorum.
Hayır, ikiniz de kaybolsun. Arkadaşlar burada benim, bizim amacımız çocuklara e, şekerleri yedirtmekti. Şimdi ise arkadaşlar bunlar hepsini bitirdiler. Şu anda arkadaşlar şu anda arkadaşlar e, video arkadaşlar biraz dayandırmak zorunda kaldık.
Yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar kızlar e, çok fazla yemediler. Çünkü arkadaşlar onlar abur cubur o kadar çok sevmiyorlar. Böyle jöle yiyor Melek şu anda. Birazcık Nur da, Nur da Tofitosunu yiyor.
Saklıyor var. Hem saklıyor.
Yani yesin, ne olacak? Şu anda da yiyebilir. Yani ne zaman isterse öyle yiyebilir. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çocuklar da burada ağaç yapmışlar. Böyle ev yapmışlar. Böyle çok güzel oyuncakları var. Böyle yiyorlar bunlar da. Arkadaşlar bu arada benim abimin kanalı var. Ee, onu da arkadaşlar açıklamalar linkine koyacağım. İsmini de size söylüyorum.
Abone olmayı unutmayın.
İsmi arkadaşlar Eli Pasayev'di. Arkadaşlar ona da lütfen abone olursanız da sevinirim. Arkadaşlar bizim de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kızlar söylesin. Kızlar ne yapalım?
Abi
Evet arkadaşlar bizim kanalımıza da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kızlar siz de söyleyin bakalım.
Abone olmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Videomu like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, eğer arkadaşlar like atıp abone olursanızsa, eğer arkadaşlar like atıp abone olursanızsa bir
Görüşürüz.
Çok seviniriz.
sonraki videomuzda slime challenge yapacağız. Hem de çarkıfelekten ne çıkarsa slime challenge yapacağız arkadaşlar. Hoşçakalın.